Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden MyTeam serüvenimize devam ediyoruz. Hatırlarsanız geçen yarışta Bahreyn'de, hatta Japonya'da üstte iki yarışta podyum yapmayı başarmıştık. Grid'in en kötü aracıyla beraber ilerlediğimizi bir kez daha hatırlatmak istiyorum sizlere.
Hey, me again. Got another question for you.
Bu ve bunun gibi videoların MyTeam kariyerimizin devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Hala abone olmadıysanız da abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Biliyorsunuz ki katıl butonumuz da aktif. Katıl butonuna da ekstra bana destek olmak isteyenleriniz varsa arkadaşlar oradan desteklerinizi sağlayabilirsiniz diyelim. Bildiğiniz üzere yayınlara başladık arkadaşlar. Artık hafta içi hemen hemen iki üç gün hani yayın yapmaya çalışacağım zaten bildiğiniz üzere. Lig yarışları başlayana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Ee, yayınlarda gelip sormak istediğiniz sorular varsa, muhabbet etmek istiyorsanız gelip muhabbet edebilirsiniz bizimle. Ee, bizim çocuklar da var zaten, kendileri lobi de açıyor bazen, onların da lobisine katılıyoruz arada sırada. Olmazsa biz kendimiz normal online lobilerde mücadele etmeye çalışıyoruz. Yanıma genellikle Seyfullah alıyor bizim, biliyorsunuz D R S Zone'un sahibi. Onur gelebilir arada sırada. Bu şekilde iki üç kişi sohbet ederek, muhabbet ederek kasap lobilerde mücadele etmeye çalışacağız. E, oyunda el ısıtacağız yani, kısaca onu söyleyeyim. Kick adresimiz de aşağıda mevcut. Hala takip etmediyseniz takip edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere şimdi Suudi Arabistan Cidde hafta sonundayız. Bakalım bu hafta sonu neler yapacağız. Araca gelen bir arka kanat güncellememiz vardı. Onu ara, e, Opmer'in araca takmayı başardık. Hala güncellemeleri süren, hala araştırması, geliştirmesi süren parçalarımız var. Üretim aşamasında olan parçalarımız var. Onların gelişmesini bekliyoruz hala. Şimdi parçalarımızda bir aşınma mevcut. Hatırlarsanız Bahreyn Grand Prix'sinde I C E'de içten yanmalı motorda bir aşınma mevcuttu. Opmer için onu değiştiriyoruz. M G U H ünitesini değiştireceğiz. Turbo Charger'ı değiştireceğiz ve aynı şekilde e, Gearbox'ı da burada değiştireceğiz. İkinci parçaya geçiş yapmış olacağız. E, gördüğünüz üzere şu anda Opmer'in parçalarını değiştirdik. Crawford için şöyle bir şey yapacağız burada. Şimdi kendisi henüz hala puan alabilecek seviyede değil. Kendisi hala Q birden öte-, öteye gidemiyor kolay kolay. O yüzden çok aşınan parçalarını değiştireceğiz. Ama gördüğünüz üzere sarı olan parçalar var, yeşil olanlar var. Yeşil olanlara çok dokunmayacağım. Çünkü kendisinin çok fazla motor parçasını kullandırıp da e, bütçe limitinden yemek istemiyoruz. Zaten anladığım kadarıyla bütçe limitine ulaşmak zor oyunda ama biz yine de elimizi, işimizi garantiye alalım. E, belki dönem arasında bir pilot transferi yapacak olursak Crawford yerine başka pilot alabiliriz, paramız olursa tarzı bu şekilde düşünebiliriz hani. O yüzden çok fazla motor parçası kullanmak da istemiyorum kendisi adına, kendisi gelişene kadar, çünkü hala da gelişimi çok yavaş ilerliyor gördüğünüz üzere. Biz Opmer'le zaten takıma puanlar kazandırmaya devam ediyoruz. Bakalım ee, sezon arasına kadar nerede olacağız, onu da birlikte göreceğiz. Şimdi yine kendi personal kısmımızda, yani, ee, şu anda takımın sahibi olarak kendi gelişim halimizi görüyorsunuz şu anda. Burada e, mühendislikle alakalı daha fazla pozitif geliştirmeye yarayacak bir güncelleme vardı. Onu gerçekleştireceğiz gördüğünüz üzere. Personel kısmında yine e, günlük aktivite ekranımız var. İki günlük artık ne varsa burada gördüğünüz üzere yapıştırdık geçtik.
MyTeam kariyerimiz fena devam etmiyor gördüğünüz üzere. Gerçi gayet iyi başladık. Özellikle tek tur performansı olarak çok iyi bir noktadayız gene. Umarım sezon ilerleyen noktalarında tek tur performansında böyle her yarış pole alacak seviyeye gelmeyiz. Zaten ben de hiç antrenman yapmadan girdiğim için pistlere ben de hani aslında hem antrenmanlarda üç tur atıyorum işte race stratejiyi öğrenmek için. Üzerine bir de sıralama seansı üç tur atıyorum. Öyle öğreniyorum pistte aslında, ben de hatırlıyorum. Böyle çok yüksek tek tur performans çıkartmamaya çalışıyorum ki gerçekçiliği bozmayalım birazcık. Mücadele edelim. Ama bir yerden sonra araç çok gelişirse, benim atacağım her tur şey olursa, e, demek istediğim yani her tur pole alacak seviyeye gelirse o, o, o zaman onu düşüneceğiz. Farklı şeyler yapacağız. Farklı challenge'lar koyacağız kolay olmaması adına. Bakalım nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar bakın, hatırlarsanız ilk sıfırıncı bölümde aracın dış tarafındaki sponsor kısmını özelleştirmiştik ve şu anda da görüyorsunuz artık farklı farklı sponsorların açılma durumu mevcut. Bu yüzden şu anda aracımıza ekleyebileceğimiz diğer sponsorları da ekliyoruz. Gördüğünüz üzere hızlandırılmış şekilde koyuyorum burayı.
Hey, Chief, we have a part or two ready for development because they finished research.
Aracın her yerini boyamalarla kapladık gördüğünüz üzere. Daha fazla para kazandıracak.
Let's get that in motion, shall we?
Sağ üstten takip ettiyseniz daha fazla artık haftalık, yani aracın üzerindeki sponsorlardan kazanacağımız daha fazla para olacak.
Head to engineering for more info.
Gelecek artık. Bayağı rengarenk yaptık aracı yani. Daha da fazla geliştiğimiz zaman daha da fazla sponsor koyacağız ki daha da fazla para kazanalım. Burada gene Opmel'le aynı şekilde C-, Suudi Arabistan Cidde Grand Prix'si hafta sonuna doğru ilerliyoruz.
Welcome to the Jeddah Corniche, one of the fastest circuits on the calendar.
Bahreyn'in ardından hemen hemen ardına Cidde'deyiz.
But let's see who will be fastest of them all.
Bakalım nasıl bir sıralama performansı ve yarış performansı çıkartacağız.
We're about to set the grid for the Saudi Arabian Grand Prix.
Yükselişimiz devam ediyor. Japonya'da üçüncülüğü elde etmiştik hatırlarsanız. Bahreyn'de ikinciliği elde etmiştik.
Yes, it's qualifying.
Bakalım Cidde uymasını beklediğim, sevdiğim de bir pist aslında. Yapay zekaya karşı mücadele etmenin keyifli olduğu bir pist. Bakalım nasıl bir yarış çıkacak ortaya, hep birlikte izleyip göreceğiz. Sıralama seansında gördüğünüz üzere şu anda Q bir seansındaki ilk ve son hakkımızdayız. İlk sektörü mora boyamayı başardık. Bakalım atacağımız bu turla kendimizi Q ikiye aktarmaya çalışacağız. Sıralama seansında özellikle aracın performansının üzerinde performans verdiğimizi zaten, e, yaptığımız yarışlardan da çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde iyi bir sıralama seansı performansıyla burayı da geride bırakmak istiyoruz. Bakalım Q üçe kalıp güzel bir sıralama pozisyonundan başlamamız gerekiyor. Artık yani podyum yapabilecek seviyeye çıkarttık aracı. Daha da gelen güncellemelerimiz var. Üretim aşaması olan güncellemelerimiz var. Bakalım sezon ortasına doğru çok rahat bir şekilde mücadele, hani galibiyet mücadelesi verecek duruma gelmemiz gerekiyor. İki sektörü mora boyadık.
Gayet iyi bir turla gidiyoruz şu anda Cidde'de ve artık son virajı geride bıraktık. E R S'yi de D R S'yi de açıyoruz. Çizgiye doğru geliyoruz Q bir seansı için ve bir yirmi sekiz beş yüz yedi ile birlikte ikinci sırayı elde ettik. Charles Leclerc'in çeyrek saniye arkasındayız. Q bir seansını rahat bir şekilde geride bıraktık ve Q iki seansına geçmeye hak kazandık gördüğünüz üzere. Hemen elenlere bakalım. Burada Albon, Hülkenberg, Bortoleto, Doohan, Crawford ve Ollie Bearman elenler arasındaki Crawford'ın durumundan bahsetmiştim sizlere. Gördüğünüz üzere. Q iki seansındayız. Atacağımız bu tur kritik. Bakalım kendimizi Q üçe taşımaya çalışacağız. İyi bir tur atmamız gerekiyor. Yine az önce attığımız turla birlikte belki pole pozisyon mücadelesi verebileceğimizi bile göstermiş olduk. Burada belki kariyerimizin ilk pole pozisyonunu alabiliriz. Takımımız adına Jan Opmer'le bakalım nasıl bir tur çıkartacağız. Jan ile birlikte, birlikte izleyip göreceğiz. Sektör işte pistin belki de en teknik, en güzel kısmı burası. Gerçekten burada sürüş yapmak çok keyifli. Ne olursa olsun. Orada körün üzerine biraz fazla çıktık. Sol körtten sekip sağ körbe de biraz fazla çıkınca maalesef ki turu iptal ediyoruz. Hatırlarsanız şöyle bir şey söylemiştim arkadaşlar sizlere. Hani böyle bir durum yaşanırsa aynı lastikleri kullanıp tekrardan tur atabileceğimizden bahsetmiştim sizlere ki yani sıfır set lastiği alıp geçmektense eski lastikten en azından kendi işimizi zorlaştırma tarzında bir durumumuz söz konusu olacağını söylemiştim ve eski lastiklerle bir kez daha tura başlıyoruz.
Okay, I'm afraid we've been pushed down to P sixteen.
Pite girip çıktık ve yaklaşık üç turluk lastiklerle şu anda tura başlıyoruz. Bakalım nasıl bir tur çıkartacağız bu lastiklerle. Eski lastikler ama Q üçe geçmeye yetecek kadar hızımızın olduğunu biliyoruz. Bakalım iyi bir tur attığımız takdirde rahat bir şekilde Q üçe geçeceğiz. Sadece turu birleştirmemiz gerekiyor. Jan Opmer'le Q üçe kalıp oradan bakalım neler yapabileceğimizi göreceğiz. Şimdi yapmamız gereken sadece turu birleştirmek. Yine ilk sektörü geride bırakmak üzereyiz. Pistin en teknik, en güzel kısmı. İşte burada az önce bir hata yapmıştık. Sol körbe fazla çıktığımız için sağ tarafa taşmıştık ve şimdi burayı rahat bir şekilde geride bırakıyoruz. İlk sektörün sonuna doğru gelirken otuz iki nokta altı. Sektör yeşil. Eski lastiklerin de payının olduğunu unutmayalım. Pistin oval virajı on dört derecelik bir açıyla Zandvoort'tan sonraki en fazla açıya sahip viraj olması lazım yanlış bilmiyorsam. Ki ciddi cadde pisti de özellikle, e, en fazla viraj sayıs-, sayısına sahip olan pist ama çoğu zaten hızlı kıvrımlar halinde ve en, en uzun ikinci pisti takvimin, onu da söyleyelim. Belçika'dan sonra ve şimdi cami viraja doğru geliyoruz. İkinci sektörün sonuna doğru gelirken araç biraz önden kaydı. Dışarıya taştık ve maalesef ki aracı zor kontrol ettik. Belki de D N F olacaktık ama maalesef ki cami virajında araç biraz önden kayınca ister istemez körbe fazla çıktık gene. Körplerle alıp veremediğimiz mevcut şu anda görüyorsunuz. Araç körplerden iyi gidemiyor hala, yani dengesizlikler mevcut ama araç önden kaydığı için oldu bu birazcık da. İlk turdaki hatamızdan ziyade burada lastiklerin bitmiş olmasının da bir etkisi vardı ve maalesef ki belki pole pozisyonu mücadelesi vereceğimiz pistte şu anda gördüğünüz üzere Q ikide eleniyoruz ve bizim için büyük bir şanssızlık olduğunu söyleyebiliriz.
Good morning, good afternoon, or for us, good evening, as we're under the night lights of Jeddah.
Çünkü gerçekten iyi bir tempomuz vardı.
The floodlights are on and so is the pressure here at the Saudi Arabian Grand Prix.
Bakalım yarışa da bunu yansıtmak istiyoruz. Umarız iyi bir yükselişle beraber güzel puanlar, belki de podyuma yaklaşmaya çalışacağız.
So let's take a look at the topographical map of the Jeddah Street Circuit.
Nasıl olacak hep birlikte izleyip göreceğiz. Az önce bahsetmiştim.
As you can see, a number of challenging corners for the drivers to master here.
Takvimdeki en uzun ikinci pist Belçika'dan sonra ve yirmi yedi virajda takvimde en fazla viraj sayısına ait olan pistte Cidde Cadde pistindeyiz ama tabi virajların çoğu zaten kıvrımlar halinde biliyorsunuz.
We'll see just how much the teams have benefited from their time spent in practice this weekend. And like many street circuits, this track has the potential to punish drivers that get it wrong.
Bakalım on altıncı sıradan start alacağız, herhangi bir cezalan isim yoksa eğer bakalım nasıl bir yarış çıkacak karşımıza.
Let's hope we avoid any safety cars today.
Opmel'le birlikte gerilerden başlayacağız ve geride beraber bakıyoruz bakalım Q üçte pole pozisyonu kime gitmiş.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Lando Norris will lead us away from pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P two.
Norris pole'de, ikinci sırada Max Verstappen var. Şampiyon lideri Norris pole'ü almış vaziyette. McLaren'le birlikte bakalım gridin geri kalanı nasıl dizilmiş vaziyette.
Considering the rest of the grid, we have Leclerc, Russell, Oscar Piastri and Hamilton, Tsunoda, Antonelli, Sainz and Pierre Gasly, Lawson, Ocon, Fernando Alonso and Stroll, Hadjar, Opmeer, Alex Albon and Nico Hulkenberg, Bortoleto, Crawford, Bearman and Jack Doohan rounds off the grid.
üçüncü sırada Leclerc, dördüncü sırada Russell var. beşinci sırada Piastri, altıncı sırada Hamilton, yedinci sırada Yuki Tsunoda, sekiz Çaylak Antonelli, dokuz Sainz, onuncu sırada Pierre Gasly var, iki tecrübeli isim yan yana, on bir Lawson, on iki Esteban Ocon, on üç Alonso, on dört Stroll, iki Aston Martin, yedinci çizgide on beş Hadjar, on altıncı sırada Opmer, maalesef turu birleştiremedik. on yedi Albon, on sekiz Hülkenberg, on dokuz Bortoleto, yirmi takım aracımız Crawford, yirmi bir Bearman ve yirmi ikinci sırada ceza alan Jack Doohan mevcut.
With preparations almost complete, let's head down to the track. Well, it's been a long time since our last words with you.
Yavaş yavaş grid'e doğru geçiyoruz gördüğünüz üzere.
Good to see you again today. Anthony Davidson, I know what we've got to do before the start of today's race, but what about our driver?
on altıncı sıradan Opmer'e start alacağız. Burada yine ters stratejisiyle en azından bir güvenlik aracı yapıyoruz. Belki gelirse ki burada güvenlik aracının çıkması çok yüksek ihtimal arkadaşlar, biliyorsunuz.
What are the final...
O yüzden biz yine sert lastiklerle başlayıp yarışı orta mumlara geçerek bitirmeye çalışacağız.
Okay, Mark here, radio check. Check, check, can you hear me? Okay, we had a fantastic result at the last race.
Bakalım nasıl olacak hep birlikte izleyip göreceğiz.
Let's try it again here.
Şu anda gördüğünüz üzere sert lastiklere geçeceğiz ve orta mumlara geçiş yapacağız da sondaki soft lastiği silmedim. Çok önemli değil biliyorsunuz zaten. Ve artık yarışa geçiyoruz. Suudi Arabistan Cidde'de sezonun beşinci startı için beş kırmızı ışık şu an için sönüyor ve yarışa başlıyoruz. Gayet iyi start almayı başardık sert lastiklerle beraber. Şimdi iki Aston Martin'den birini Stroll'ü alamadık. Şimdi içeriye doğru bir bakış atacağız. Haas'la Alonso'nun yanına gelmeyi başardık. Şimdi dışarıdan gelmeye çalışıyoruz Gasly'ye karşı ama sert lastiklerdeki tutuş avantajı gördüğünüz üzere bu kadar. Yani gelemedik Gasly'nin yanına ve on ikinci sıradayız şu anda, bakalım. İlk sektörün sonuna doğru biraz sonra geleceğiz. Şimdi Lawson biraz dışarıya taşsa da önümüzde kalmayı başardı. Sert lastiğinin bir iki tur içerisinde büyük ihtimal e, ideal ısıya ulaşıp ideal performansı ver, vermeye başlayacaktır. O yüzden ilk birkaç tur bizim için kritik, ondan sonrası tempo çıkartmak daha kolay olacak ki şimdi öndeki ikili biraz bizi yavaşlattı. Şimdi Lawson'la bak oradan faydalanıyoruz. İlk sektörün sonuna doğru gelirken oval biraz da içeriye doğru fırlatıyoruz aracımızı ve burada Liam Lawson'ı geride bırakmayı başardık. on birinci sırayı aldık. bir buçuk sektör geride kalırken Pierre Gasly'nin hava koridorundan faydalanıyoruz şu anda.
Kendisini de geçmeye çalışacağız. E R S'yi kullanıyoruz dedim ama Gasly burada düzlük hızında gayet hızlı şu anda, çok fazla zorlamaya gerek yok. Bakalım. Belki son virajda bir atak yapabilir. Şimdi cami virajı işte Q ikide burada. İkinci hakkımızda hata yapmıştık gördüğünüz üzere. Hatırladığınız üzere hatta. Maalesef ki Q ikide elenmiştik ve şu anda iyi bir startla beraber ilerliyoruz ikinci sektörde. Gel gelininde beş sıra kazandık ve artık son viraja doğru geliyoruz ilk turda bakalım. Pierre Gasly'ye doğru şimdi atak yapmaya çalışacağız. İçeriye doğru fırlattık aracımızı Opmel'le birlikte. Çekiş kısmında daha avantajlı kaldık Gasly'ye karşı ve onuncu sırayı alıyoruz. İlk turda altı sıra kazanımıyla birlikte Opmel'le ilerliyoruz. Puan potasına çıkmayı başardık.
We can now use D R S.
Ön tarafta biraz kopma mevcut bir Mercedes'ten itibaren.
D R S.
Burada Sainz'ın da çok yavaşladığını görüyoruz arkadaşlar. Şu anda kendisinin büyük ihtimal bir hasarı var. Çok rahat bir şekilde kendisini gelip geride bırakıyoruz. Ardındaki Antonelli'nin bulunduğu bir grup var şu anda. üç dört pilot ki hatta ikinci sırada George Russell var şu anda ki tek başına Max Verstappen kopmuş vaziyette şu anda, yanlış görmüyorsam sol alttaki haritadan. Önümüzde çok inanılmaz bir grup mevcut. üçüncü sıradan itibaren iki McLaren'in bulunduğu bir grup mevcut. Russell da kopmuş vaziyette. Biz de şu anda önündekileri takip ediyoruz. Bu grubu yakalamaya başardık. Antonelli'nin yakından takip edeceğiz. Bakalım kendisine karşı atak fırsatı bulabilecek mi? Şimdi son virajı geride bırakacağız. Çekiş kısmında yakın kalmaya başardık. Andrea Kimi Antonelli'ye Şahinler ana koridorundan faydalanıyoruz şu anda. D R S'yi de açacağız. D R S'miz de var. İçeride kalmayı tercih etti Antonelli. Dışarıdan geliyor. Şimdi frenlemeye doğru gelinirken avantaj bizde. Daha geç frenle beraber geldik.
Okay, good work. Great pass.
Şimdi evet Antonelli'yi geride bırakmayı başardık. Yuki Tsunoda olacak şimdi önümüzde. Bakalım önümüzdeki bu D R S treni bize yardımcı olacak mı? Burada trende gittiğimiz takdirde rahat bir şekilde belki önümüzdekilerin mücadele etmesinden faydalanıp kendilerine geçiş imkanı bulabiliriz. Şimdi sekizinci sıradayız derken bu arada arka kanat, arka kanatta bir uyarı var şu anda. Evet, D R S açılmıyor maalesef ki. Çok iyi bir start almıştık. dört turda sekiz tur, ya dört turda sekiz sıra kazanmayı başarmıştık.
D R S will be offline. There's a fault with the rear wing system. Stay out.
Düzeltiyorum arkadaşlar ve maalesef ki şu anda D R S bozuldu.
We can work on a fix remotely.
D R S'yi kullanamıyoruz şu anda ki bu Cidde gibi bir pistte çok büyük bir dezavantaj. Bakalım nasıl mücadele edeceğiz. Herkese D R S varken bizde D R S'nin olması ki griddeki en kötü motor biliyorsunuz şu anda Alpine motoru kullandığımız motor olarak yani maalesef ki bakalım yani çok büyük şanssızlık. on altıncı sıradan başladığımız bu yarışta gayet iyi bir tempo ile yükseliyorduk şu anda gördüğünüz üzere zaten arkadaşlar ama D R S'miz yok ve E R S de artık yetmiyor ki. Kimi Antonelli çok süratli geldi, şimdi dışarı kendisine bırakıyoruz, frenlemeye doğru gelinirken savunma yapmayı başardık burada ama hala D R S yok. D R S'nin olmaması çok büyük problem. Artık E R S'miz de bitmek üzere, turu boyunca iyi bir şarj olanağımız olmuyor maalesef ki şu anda görüyorsunuz bir kez daha son virajı geride bıraktık ve E R S'miz neredeyse yok. Antonelli hemen arkamızda. Hava koridorumuzdan faydalanıyor kendisi. Şimdi savunma yapmaya çalışacağız kendisine karşı. Dışarıyı kendisine bıraktık frenlemeye doğru gelinirken Şimdi çizgiden savunma yapmaya başlıyoruz Antonelli'ye karşı. İki McLaren var önümüzde ama yani lastiklerimizin prime döneminde, yani lastiklerimizin gayet iyi pe- performans verdiği aralıkta maalesef ki e, biz lastiklerimizi hani daha da fazla performans çıkartacak şekilde kullanamadık. Çünkü şu anda sadece Antonelli'ye karşı savunma yapabiliyoruz. Ön tarafa atak yapma şansımız yok gördüğünüz üzere. Artık E R S'miz de yok. Hala D R S'yi açamıyoruz ki D R S aralığına gidiyoruz önümüzdekilerine. Bakın sıfır nokta altı saniye içindeydik az önce ama Antonelli şimdi geliyor, içeriden tane yapacak.
Gap to your teammate behind, point zero seconds.
Frenlemeye doğru gelinirken zorlamaya çalışacağız Antonelli'yi, en azından bir sıra bir sıradır deyip şimdi yani arkadan kaydı, biraz temas ettik. Antonelli ile dışarıdan geldik ve ilk virajda bir şekilde tekrardan Antonelli'nin önünde kalmayı başardık. En azından pozisyon kaybetmemeye çalışıyorum burada ki yani biraz sonra D R S'miz düzelirse, umarım düzelir. Düzelmezse çok bir problem var ki şu anda sarı bayraklar mevcut ön tarafta. Kimin yarış dışı kaldığını görmeye çalışıyorum. Yuki Tsunoda. Yuki Tsunoda bir motor arızasıyla yarış dışı kaldı şu anda.
Green flag. Virtual safety car, virtual safety car.
Ve evet, sanal güvenlik aracı geldi. Yuki Tsunoda'nın yarış dışı kalmasıyla birlikte herhangi bir aslında bir problemi yok.
Reduce speed immediately and keep a positive delta. Right, drop your speed. Our delta's too low and we're gonna risk a penalty.
Baktım ben arkadaşlar, tamamen bir motor arızası ama şu anda sanal güvenlik aracı geldi ve sekizinci turun sonu dokuzuncu turun başında şu anda görüyorsunuz ki sanal güvenlik aracı bitiyor.
Slow your pace immediately. Okay, V S C ending. We're going green. Maintain positive delta until the green flags.
R S'yi en azından biriktirmeyi başardık. Önümüzdekileri de en azından yakalamış olduk. Hava koridorlarından faydalanabileceğiz ki motoru da soğuttuk. Az önce çok fazla kirli havada kaldığımız için motoru çok ısındı ve geç yapmak zorundaydık. Ve evet, D R S an itibariyle aktif ki bu arada Max Verstappen pite girmiş arkamızda. Sanal güvenlik aracı arkasında arkamıza gelmiş. Yeni fark ettik burada. Şimdi kendisi savunma yapmaya çalışacağız. İçeriden geldik. Şimdi dış tarafı Verstappen'e bırakmıştık ama daha önde kaldığımız için önde dönmeyi başardık. Verstappen'in taze lastikleri var. Burada yani aslında Verstappen'i salmak bir seçenek ama yani herhangi bir güvenlik aracı periyodu gelir, başka bir şey olur. Anladınız mı? Yani savunabildiğim kadar Verstappen'i savunmaya çalışacağım burada ki şu an hava koridorunuzdan faydalanıyor Max Verstappen. Çünkü kendisi erken pite girdi, ortamlara geçiş yaptı. Tahmini bir pit daha yapacak Max Verstappen. O yüzden burada kendisini savunmak mantıklı olabilir. Çünkü yarışın sonunda kendisi bizim rakiplerimizden biri olabilir. Nispeten bir, biraz erken bir pit yaptı Verstappen. Tek stop aralığı için, yapay zeka için konuşuyorum en azından. Biz yapabiliriz aslında böyle bir tek stop ama Max Verstappen biraz erken bir pit yaptı. Belki yarışın sonunda bizim rakibimiz olabileceği için şu anda kendisine elimizden geldiğince savunma yapmaya çalışıyoruz. Gayet de sert savunma yapıyoruz şu anda Max Verstappen'e. Tıpkı kendisinin diğer pilotlara yaptığı gibi. Ve kendisini öyle veya böyle savunmayı başarıyoruz hala. Şimdi hava koridorumuzdan faydalanıyor Max Verstappen. Az önce pite giren isimler oldu.
on ikinci turun sonuna doğru gelirken dışarıdan bir kez daha gelecek Max Verstappen, içeride sert bir şekilde savunma yapmaya başardık. Şimdi Norris'in hava koridorundan faydalanıyoruz ki büyük ihtimal Norris pite girecek bu tur sonunda. Evet, Norris içeriye girdi. Şimdi hava koridorumuzdan faydalanıyor Max Verstappen. Önümüzde hava koridoru alabileceğimiz kimse yok.
We're approaching the pit window and you're gonna be on mediums.
Frenlemeye doğru gelirken maalesef ki çok yüksek bir sürat taşıdı burada Verstappen ve daha fazla savunma yapamadık kendisine karşı. En azından yavaşlatmayı başardık Verstappen'i. Bir de buradan bakmak lazım. Belki yarışın sonlarında kendisi ikinci piti yaparsa ki büyük ihtimal yapacak, erken pitte düşün kendisi. sekizinci turda pitlemişti. Bu arada Gabriel Bortoleto yarış kalmış vaziyette şu anda. Bu arada arkamızda yeniden pite giren George Russell da e, bizi geçmeyi başardı şu anda ki kendi tek pit stop yapacağını belli etmiş vaziyette. Sert lastiklere geçiş yaptı. Bizim de lastiklerimiz artık bitmek üzere. Herhangi bir sanal gerçek güvenlik aracı yok. Bortoletto'nun yarışı kalması sebebiyle kendisi motor patlatmış vaziyette. İlk sektörün hemen sonunda bekliyor şu anda ve oyun bizi pite çağırıyor.
Box, box, we're coming in this lap.
Biz burada bir tur daha uzatacağız stinti ki en azından birazcık daha belki yarışı sonuna lastik avantajımızın olması için. Çünkü artık hani ee, hani öyle veya böyle yarışı bitireceğimiz nokta az çok belli. beşinci ve altıncı sıra gibi gözüküyor. Yani burada çok yapabileceğimiz bir şey yok. O yüzden ee, hani birazcık daha uzatmakta çok bir problem yok ki Leclerc çok rahat geçti şu anda, görüyorsunuz. Yani bizim rakibimiz değil Leclerc şu anda. O yüzden belki McLaren'de olabilir rakibimiz. Arada bakıyorum Aston Martin, Alonso büyük ihtimal kendisi rakibimiz olabilir gibi gözüküyor şu anda. Yani onun dışında biz beşinci ve altıncı sırayı alacağız. Herhangi bir e, ekstra bir güvenlik aracı periyodu çıkmazsa ki sağ arka lastik yüz yetmiş altıya da denk gelmişti. Evet bakın Verstappen. Max Verstappen erken pit yaptığı için bir kez daha pitte görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden hani denedik kendisi yavaşlatmaya ama maalesef ki çok başarılı olamadık. Hızlı bir pitte içeriden ayrılıyoruz şu anda.
Okay, go, go, go. Perfect job on the turn in there, mate.
iki nokta dört saniyelik bir pit geldi.
Looks like a nice stop time.
Evet Alonso da bu arada kendisi bizim aynı stratejiyi izliyormuş.
We're happy with that one.
O da pite geldi bu turda. Şu anda Antonelli'nin önünde çıkmayı başardı. yedinci sıradayız. Evet burada bakıldığı zaman Verstappen'le beraber ki yedi buçuk saniye fark var Verstappen'le ama öndekilerin lastikleri çok eskidi. altı turluk yedi turluk lastiğe sahip olan isimler var önümüzde. O yüzden burada ee, taze ortamlarla beraber tutturacağımız tempoyu ön tarafa yakalayabiliriz. Bakalım hızlı bir şekilde ön tarafa yakalamaya çalışacağız. Suudi Arabistan Cidde'de yani şanssızlık maalesef sıralama seansı. Yani turu birleştiremedik.
Battery charge is high. Let's use that overtake buffer.
Tabi hata da mevcut kendi adımıza ama yani ikinci hakkımız aracın önden kayması ve yan dönmesi büyük bir şanssızlık bu arada.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
on dokuzuncu tura gelindiğinde en hızlı turu kaydetmiş vaziyetteyiz. bir otuz nokta iki yüz seksen yedi. İşte henüz zaman turu kaydettik ve Lando Norris'e karşı yaklaşık üç saniye kapattık iki turda ki iki tur sonra Lando Norris'i yakalamayı başardık. yirminci turda hava koridorundan faydalanıyoruz şu anda Lando Norris'in kendisine lastikleri artık iyiden iyiye bitti. Takım arkadaşı Piastri'ye önümüzde dört buçuk saniyelik bir fark var. Verstappen'le Piastri'ye bakacağız şimdi bakalım.
Nice work, mate. That brings you up a place.
Yani evet erken pite girsek, geç pite girsek ya beşinci ya altıncı bitirecektik ki Piastri'nin de lastikleri bitik. Yani o yüzden kendisini büyük ihtimal yakalayabiliriz son turda gibi gözüküyor. Tempo avantajına bakıldığı zaman şimdi Norris'in önünde kalmaya başladık çok rahat bir şekilde.
Verstappen burada Piastri'yi geride bırakmış vaziyette. Yani Piastri burada çok zor Verstappen'in arkasında tutunması. Ki dereceden koptu hemen. Biz de hızlı bir şekilde yaklaşıyoruz gördüğünüz üzere.
We're starting to catch the car in front, but we need to look after the tyres.
Oscar Piastri burada son sektörde bir sarı bayraklar var.
We won't be making another pit stop.
Şu anda evet güvenlik aracı, güvenlik aracı, güvenlik aracı geldi.
Okay, we've got a full course caution. The safety car's out. Keep an eye on the delta. We need to keep it positive to avoid a penalty.
Son sektörde ne oldu acaba? Yani ben buraya ekleyeceğim. Şu anda kendim anlatırken koymamışım.
Slow down, maintain positive delta.
Orada ne olduğunu siz büyük ihtimalle izlediniz arkadaşlar şu anda ve biz bir risk alıp pite gireceğiz. Buradaki riski sizlere şöyle açıklayabilirim arkadaşlar. Şimdi normalde oyunda her zaman için son iki turda yarışılması için oyun sizi son iki turda ne olursa olsun güvenlik aracı gelse bile son iki turda yarıştırıyor. G-, e, arkadaki araçlar birbirini yakalasa da yakalamasa da. Biz şu anda bakın yirmi üçüncü turun sonu ve yirmi dördüncü turun başında yarışın başlayacağını biliyoruz.
There seems to have been a problem attaching the left rear wheel.
Bakın biz yirmi üçüncü tura giriş yaptık.
We need to try and put that behind us though, and let's finish this race strong.
yirmi dördüncü turda yarış başlayacak ki yavaş pit stop geldi.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Arkadakilere geçirmememiz gerekiyor şu anda.
Let's go.
Önümüz bomboş. Evet şu anda önde kalmaya başladık. Bakın buradaki risk sizlere bahsettiğim üzere bu turun sonunda yarış başlayacak. Yani benim ne yapıp ne edip ön grubu yakalamam gerekiyor ve şu anda görüyorsunuz öndekilerle fark yaklaşık on iki on üç saniye bandında ve son sektöre girmiş vaziyette önümüzdekiler güvenlik aracı pite gireceğini açıkladı.
Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap.
Önümüzdekilerle fark on saniye bandında, hızlı bir şekilde yaklaşıyoruz önümüzdekilere.
When the field accelerates, remember, there's no overtaking until the timing line.
Oyun burada otomatik bir şekilde bizi yavaşlatmaya çalışıyor şu anda ama tam gazla gidiyorum.
Safety car in this lap.
Bakalım yakalayabilecek miyiz? Güvenlik aracı pite girene kadar vaktimiz var. Son virajı geride bırakacak güvenlik aracı. Yarışın son iki turuna girilirken kimse pite girmedi ve biz bir risk aldık, pite girdik ve grubu yakalamayı başardık. Son iki shootout şeklinde olacak. Bakın önümüzdeki herkesin lastikleri çok eski. Güvenlik aracından faydalandık şu anda ve önümüzdekilere karşı yarış an itibariyle başladı. Gaza basıyoruz ve hemen doğru almayı başardık. Hava kurundan faydalanıyoruz. Oscar Piastri'nin kendisini hemen geride bırakacağız. Frenlemeye doğru gelirken şimdi Max Verstappen lastikleri çok eski. Frenlemeyle beraber içeriye doğru fırlattık aracımızı. Max Verstappen'e karşı dördüncülüğü aldık. Şimdi dışarıdan Hamilton'ı zorluyoruz. Lastik avantajımız çok fazla Hamilton'a karşı. Dördüncü viraj'a doğru gelirken Hamilton dışarıda, içeriden geliyoruz geç bir frenle beraber ve bir anda daha ilk sektör bitmeden üçüncü sıraya yakalamayı başardık.
Green flag.
Gerçekten bir kumar oynadık ve kumarımızın karşılığı gelecek mi? Önümüzde iki pilot daha var. Yarışın bitimine son bir buçuk tur var. İlk sektörün sonuna doğru gelirken Charles Leclerc hemen önümüzde, hava korudan faydalanıyoruz şu anda Leclerc'in. İlk sektörün sonuna doğru gelirken içeriye doğru fırlatıyoruz şimdi aracımızı Jan Hopper'le birlikte ve lastik avantajımızı sonuna kadar kullanıyoruz.
The car behind's a second down on you. One second.
Charles Leclerc'i geride bıraktık. İlk sektörün sonuna doğru gelinirken ve şimdi George Russell'a karşı hata kalktık. Pistin en tehlikeli noktalarından bir tanesi, dışarıdan geliyoruz ve George Russell'ı geride bırakmayı başarıyoruz. Yarışın liderliğini bir buçuk sektörde taze lastiklerle beraber almayı başarıyoruz. Bakın buradaki kritik nokta sizlere söylediğim gibi güvenlik aracı çıktıktan sonra güvenlik aracının içeri gireceği tur net, yani yirmi dördüncü turun başında içeri gireceğini biliyorduk ve biz yirmi üçüncü turun başında pite girdik. Güvenlik aracı grubu ilerletti. Biz yirmi saniye pitte kaybetmiş olsak bile o zamanı öyle veya böyle pist üzerinde tam gaz giderek, yani güvenlik aracının yavaş gittiğini hesaba katarak tabii ki öyle veya böyle yakaladık ve hiç kimse pite girmemişti gördüğünüz üzere. Hani yapay zeka pit yapmamayı tercih etti burada ve biz burada bir risk aldık ki yavaş pit yap ekibimiz, gördünüz. Yani ekip bize yavaş pit yaptı aslında. Az kalsın Pierre Gasly'nin arkasında kalacaktık.
Okay, the stewards have now enabled D R S.
Arkasında kalsak ne demek olduğunu biliyorsunuz.
D R S is now online.
Geçiş yapamıyoruz pist üzerinde ve yani gerçekten çok ucucuna bir şansla burada belki de sıralama seansında yaşadığımız şanssızlığı yarışın sonunda geride bırakmayı başarıyoruz ve V F bir Racing adına sezonun beşinci yarışında üstte iki yarıştır podyuma çıkıyorduk. Önce üçüncü olduk. Geçen yarışta ikinci olduk ve Suudi Arabistan Cidde'de şans yüzümüze geliyor ve Jan Hoppmer'le birlikte sezonun, takımımızın, kariyerin ilk galibiyetini almayı başarıyoruz arkadaşlar.
Absolutely awesome.
Gördüğünüz üzere galibiyet bizim.
Just amazing, mate. Well done.
Evet, gördüğünüz üzere galibiyet bizim ve artık kutlamalar için araçtan iniyor.
They had to be decisive with their overtaking today as they worked their way through the field.
Jan Hoppmer takımımızın ilk galibiyetini getirmiş oldu.
And those kind of race victories are so enjoyable 'cause it's not just like winning from the front.
Gerçekten yani şanssız başlayan bir Arabistan Grand Prix'sine ki Arabistan hafta sonundan bak bakıldığı zaman yarışın son üç turunda gelen bir güvenlik aracıyla birlikte
They really had to work for it today.
A show-stopping performance from the three drivers approaching the podium right now.
şanssızlığımızı kendi nasibimizi zorlayarak adeta harbiden tırnaklarımıza kazıya kazıya, yani pitte ekibimiz yavaş pit yapmasına rağmen az kalsın Alpine'in gerisinde çıkacaktık pitlerden ama öyle veya böyle direnmeyi başardık ve önünde çıktık.
It's been an interesting Grand Prix, that's for sure.
Tam gaz bir şekilde güvenlik aracının pitinden çıkacağı turda yakaladık ve şu anda gördüğünüz üzere yarışı kazanmayı başarıyoruz. Aslında güvenlik aracı arkasında yarış bitirme mevzularını oyuna getirmeleri lazım ama maalesef bunlar oyuna eklenmiyor. Ee, bilmiyorum yani yazılımsal olarak hala başaramadılar. Kaç senedir yok demek ki yapamıyorlar yani. O yüzden diyebilecek bir şeyim yok burada. Öyle veya böyle MyTeam kariyerimizin ilk galibiyetini beşinci ana yarışımızda almayı başarıyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Podyum kutlamalarını görürken puan durumuna bakıp videoyu bitirelim arkadaşlar.
And with that, we wrap up another weekend of motorsport action. But with more races lined up, be sure to join us when we come back with more Formula One.
Şimdilik bizden bu kadar. Hemen bir puan durumuna bakalım. Bu ve bunun gibi videoların devamı için videoları tabii ki de beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kariyer size ulaşmaya devam ediyorum. Dediğim gibi büyük ihtimal bugün video akşam e, yayınlandı. Üniversite sınavına giren kardeşlerimize de e, geçmiş olsun dileyelim. A Y T'ye girecek olanlara da başarılar dileyelim en azından. Kendileri umarım gönüllerinden geçeni alabilirler ki şu anda şampiyonlar lideri de aramızdaki fark yirmi beş puan. Tam bir yarış galibiyeti farkı var. Araç gelişmeye devam ediyor. Belki sezonun ilerleyen noktalarında şampiyonluk için mücadele edebiliriz. Takımlar şampiyonası dördüncü sıradayız. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Formula birle kalın. Bay bay.